Selamlar, saygılar millet. Evet, size şuradan Almanya Belediyesi'nin penceresinden güzel bir manzara göstereyim. Şu an bulunduğumuz yeri Almanya. Hemen karşısı Fransa ve hemen arkamızda da İsviçre var. Bir alışveriş merkezindeyiz ve bir belediyenin bir şey var burada. Hmm, bir kısmı. Ben onlarla işim var zannettim ama maalesef değilmiş. Burası büyük bir alışveriş merkezinin ah, kısmı. Maalesef o zaman şey yapacağız. Biraz sessiz konuşayım. Ama bu merdivenlerin genişliğine bakar mısınız? Tam eşya taşımalık. Şu sol tarafta bir otel odaları girişi var. İşte oda dört yüz otuz bir dört yüz kırk üçmüş. Evet, bakacağız, güzel bir yere çadır kuracağız.